Ben özel bir görevle sivile çıkartılmış Türk Silahlı Kuvvetleri personeliyim. Ben Allah inancı olan ve Allah'ın yeryüzüne bir rehberi gönderdiğine inanan biriyim. Bu gördüğünüz şeriat diye geçirilen bu gördüğünüz şeyler hiçbiri peygamberin söylediği şeyler değil, rehberlerin söylediği şeyler değil. Hiçbir peygamber kitap getirmemiştir arkadaşlar. Eğer bir kişi dünyada size gaybı söylüyorsa bu adam Resul'dür arkadaşlar. Hoca ayette diyor ki zaten. Diyor ki gaybı bilen benim Resulümdür diyor. Bak gaybı bilen adam benim Resulümdür diyor. Ali İmran 179, Cin suresi 26-27. Bak bizim de istihbaratımız var. Benim aleyhime konuşanların hepsi bana düşman olan adamlar. Beni öldürmeye teşebbüs edenlerin sivil kanadı. Şu an Türkiye Cumhuriyeti içerisinde muhalif basın bile ülkesine, vatanına ihanet ettiğini biliyor musunuz? Ben görevimi yapıyorum. Hani diyorlar ya insanlar görevini yapmıyorsun, niye görevini yapmıyorsun? Benim burada yaptığım videolar bile nasıl, neleri yerinden oynatıyor. Siz bunun farkında değilsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yine yüzümüzü şeytanlara karşı gösterelim dedik. Çünkü yani ben görevimi yapıyorum. Hani diyorlar ya insanlar görevini yapmıyorsun, niye görevini yapmıyorsun? Benim burada yaptığım videolar bile nasıl, neleri yerinden oynatıyor. Siz bunun farkında değilsiniz arkadaşlar. O yüzden çok video açıyorum. Çünkü önem arz ediyorum. Neden? Çünkü karşınızdaki adam dünya tarihinde ilk defa bir insanın ölüm tarihini söyleyebilen, hiçbir peygamberin yapamadığı şeyleri yapabilen bir adam ve bu yüzden merak uyandırıyor. Şu an özellikle tüm adliyeler, tüm adliye çalışanları bu gördüğünüz zat-ı muhteremi takip ediyor. Ve yüzümü özellikle bana düşman olanlara göstermekte gurur duyuyorum yani arkadaşlar. Bu konuda gördüğünüz gibi sosyal medyada nerelere geldiğimi, bak sosyal medyada sadece nerelere geldiğimi görebiliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar, benim aleyhime konuşanların hepsi, bak bizim de istihbaratımız var. Benim aleyhime konuşanların hepsi bana düşman olan adamlar. Beni öldürmeye teşebbüs edenlerin sivil kanadı. Hani bazıları benim hakkımda çeşitli propagandalar yapıyor ya sosyal medyada veya benim kendi paylaşımlarımın altına aleyhime konuşmalar yapıyor ya. Bu adamların aynı örgüt içerisinde bir grup konuşmaları var. WhatsApp grubu kurmuşlar. 3-4 tane WhatsApp grupları var. Bölmüşler. Hakimler grubu, savcılar, hakim savcılar grubu, polislerle beraber olan bir grupları var. Esnaf grubu falan filan. Bir de toplu herkesin olduğu bir grupları var. Bu gruplarda sizin fotoğrafınızı bir atıyorlar. En az bir milyon kişi görüyor yani. Şimdi Beni anlamadınız hala arkadaşlar. Bakın. Kendimi hala anlatamadım. Şimdi diyorlar ki sen dindar mısın, değil misin, sen neyin nesin, nedirsin, hala çözemedik diyorlar. Bakın tekrar anlatıyorum. Ben Allah inancı olan ve Allah'ın yeryüzüne bir rehberi gönderdiğine inanan biriyim. Anladınız mı? Demek ki neymiş? Allah ve peygamber inancım var. Eleştirdiğim konular ne? İnsan aklına ve mantığına bile uymayan şu anki bu dinleri eleştirmem. Dinleri eleştirmem benim dinsiz olduğumu göstermez. Orada bir yanlışın olduğunu gösterir. Demek ki orada bir yanlış var. Peki bu yanlışı kim düzeltecek? Delil verebilen insanlar düzeltecek. Bak ne diyorum? Delil vermeden bir şeye konuşmam diyorum. Bak ben delil vererek konuşuyorum. Herkesin gözü önünde yapıyorum bu işleri. Şu an Türkiye Cumhuriyeti içerisinde muhalif basın bile ülkesine, vatanına ihanet ettiğini biliyor musunuz? Şu an muhalif basın, ben şunları söylediğimde bak, Balıkesir'deki depremin, ilk olacak depremin 6.1 olacağını ve olan depremin saatini yazmışım oraya. Ve sürekli depremin olacağını yazmışım. Şimdi basın bunu yapmış olsa ne olur biliyor musunuz? Herkes benden haberdar olur. Şu an bunu yapmakla ne yapıyor biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin topuğuna kurşun sıkıyor. Aynı zamanda yalan dinle insanları kandıran emperyalizmin ekmeğine yağ sürüyor. Sizin hayatınızla geleceğinizle oynuyor. Bakın şu an Afganistan'da ne yapıyor? Kadına her şey yasaklandı. Neredeyse sıçmak bile yasak. Bu mu şeriat? Buna şeriat diyorlar. Buna şeriat diyorlar. Bu adamlar Türkiye'dekiler de şunu söylüyor. Şeriat diyor, Kur'an'daki yazanlara Kur'an inancı diyor şeriat diyor. Ya o Kur'an'daki yazılanlar yanlışsa, ya bazıları hatalıysa, ya da çevirirken hataya çevirmişlerse, hatalı çevirmişlerse ne yapacaksın? Belki o din yanlışsa, peki bunu nasıl düzelteceksin? Sen şimdi 1400 yıl önce gelen, atalarından gelen dine inanıyorsun. Ama benim şu verdiğim delile inanmıyorsun. O zaman bu senin aptal olduğunu gösterir. Bak ben peygamberi kötülemiyorum. 1400 yıl önce peygamber de benim gibiydi. Benim gibi anlattı. Bak düşünün, sadece mantığınızı kullanın. O geliyor, kadınlara şiddet bitiyor. Bak kadınlara şiddet bitiyor, ne kadar tesadüf. Ve edebiyat gelişiyor. Suudi Arabistan gibi bir hırsızların, haramilerin olduğu yerde, katillerin olduğu yerde edebiyat gelişiyor. Bak. Şimdi bu peygambere biz yobaz diyebilir miyiz?
Mantığınızı çalıştırın sadece. Sadece o tarihte yapılanlara bakın. Yaptıklarına bakın. Yaptıkları onun bir yobaz olmadığını gösteriyor. Ondan önce o yobazlık vardı, o şeriat vardı. Onların örf ve adetleriydi onlar. Kısassa kısas diyordu. Aynı örf ve kültür adetlerini geldi bir rehber bitirdi. Bitirdikten sonra bunlar hoşuna gitmedi. Hepsi düşman oldu. Biliyorsunuz düşmanlıklarını. Savaşları var. Hazreti Muhammed'e, Ehl-i Beyt'ine düşman oluyor. Ondan sonra ne yapıyor? Katlediyor. Bunların inancı var mı şimdi İslam'a, dine? Dine inançları yoktu zaten. Sadece bir toplum bunu benimsediği için onlar köprüyü geçinceye kadar sadece sustular. Peygamber öldükten sonra onun yerini devralıp eski pisliklerine geri döndüler. Şu anda aynı dönemdeyiz işte. Bu gördüğünüz şeriat diye geçirilen bu gördüğünüz şeyler hiçbiri peygamberin söylediği şeyler değil, rehberlerin söylediği şeyler değil. Hiçbir peygamber kitap getirmemiştir arkadaşlar. Hiçbir peygamber gelen kitabı da görmemiştir. Bak şu Kur'an bile Hz. Muhammed'den 20 yıl sonra yazılmıştır. Olmadı bir daha toplatıldı, yakıldı. Olmadı bir daha toplatıldı, yakıldı. Kur'an doğruysa ilkini niye toplatıp yaktın? Kur'an doğruysa ikinciyi niye toplatıp yaktın? Kur'an doğruysa üçüncüyü niye toplatıp yaktın? Demek ki orada bir problem var. Şimdi diyor ki Mehdi yok diyor. Bunun ismine siz ne dersiniz bilmiyorum. Mehdi olur, Mesih olur, Duba olur, patates olur. Yani ne olursa olur. Ama diyor ki Kur'an'da Mehdi yok diyor. Mesih yok diyor. Ama Kur'an'da bir ayeti koskoca ilahiyat profesörü olmuş adam. Prof. Adam prof olmuş. Koskoca ayette diyor ki zaten. Diyor ki gaybı bilen benim Resulümdür diyor. Bak gaybı bilen adam benim Resulümdür diyor. Ali İmran 179, Cin suresi 26-27. Gaybı bilen adam benim Resulümdür diyor. Bitti. Eğer bir kişi dünyada size gaybı söylüyorsa bu adam Resul'dür arkadaşlar. Yani Mehdi gelecek, Mesih gelecek diye bir şey var mı? Söylemese gerek var mı? Yok. Adam gaybı söylüyorsa bu adam nedir? Resul'dür. Bitti. Bak 5 yıl önce bunu söylemiş olsaydı basın biz bugünleri görmeyecektik. Ülkemiz bu kadar yağmalanmayacaktı. Benim hesaplarım sürekli kapatılırken muhalif basın, muhalif medya, muhalifin başındaki liderler ben lider olacağım, dümene ben geçeceğim demekten dolayı ülkemizi bu hale getirdiler. Yıllardır uyarıyorum ben bunları. Bak Kraliçe Elizabeth'in ölüm tarihini gün, ay, yıl tam olarak vermiş. 1,5 yıl önceden. Şahitleri var ha, hepsi sayfamda. Hepsi sayfamdalar.
4 tane şahitle sen ayet yazmadın mı kardeşim? 4 tane şahit gösterip sen ayet yazdın. Kur'an'ı yazdın. Ben sana 1000 tane şahit gösteriyorum gaybı söylediğime ve herkese açık meydanda ve dijital ortamda ispat edebileceğim şekilde. Niye susuyorsun? Niye susuyorsun? Ha? Sadece o değil ki. Bak gözünüzün önünde paylaşmadım mı? Sayfamda en az 15-20 bin kişi gördü bunu. Haldun Dormen. Demedim mi ölüm tarihini? Adamın kaç yaşında öleceğine kadar söyledim mi? Kaç yaşında öleceğini söylemiş. Tesadüf mü? Muzaffer Çağ, bütün gazeteciler biliyor. Delilleri de var. Gazeteciler biliyor. Kaç yıl ömrü kalacağını söylemişim. Sen de söyle. Söyleyebiliyorsa söyleyebilir misin? Bak. Artçı depremlerden bile benim haberim vardı. Bu paylaşımı yaptım bak. Tarih, saat, dakika, saniye. Bak. Bunun yüzünden beni akıl hastanesine aldılar. Kardeşimi arıyorlar. Kardeşiniz akıl sağlığı yerinde değil. İşte biz onu tedavi edeceğiz. Metin Aralat'ın ölüm tarihini 4 yıl önceden söyledim arkadaşlar. 4 yıl önce. Bu nasıl oluyor? Bak Kartal Tibet. 1,5 yıl önceden söylemişim. Nasıl oluyor? Tarık Ünlüoğlu. Nasıl oluyor bunlar? Bak. En yakın bu. Altında bir sürü yorumları da var. Bak. Hepsi sayfamdalar bak. Hepsi sayfamda. Yorumları da var. Bak yorumları da var. Sayfamda bir tane AKP'linin şunu eleştirdiğini gördünüz mü arkadaşlar? Gaybı söyleyebildiğimi bak. Görüyor musun? Balıkesir'de olacak deprem paylaşım saati 19.53 demişim bak. 19.53. Olacak zamanın saati demişim. Deprem ne zaman olmuş? 19.53'te olmuş. Tam söylediğim saatte. Tesadüf mü? Aynısını Sivas depreminde de yapmadım mı? Tam saatini vermedim mi? Sivas'ta olacak depremin tam saatini verdim. Bunu kim verebilir? Bu kafayı mı yediniz oğlum? Yani ortalığın kaynaması lazım şu an. Neden kaynamıyor biliyor musunuz? Bu halkımızın cahil olduğunu gösteriyor. Ve ben bunun mücadelesini veriyorum. Bu ne kadar önemli bir şey biliyor musunuz? Ne kadar önemli bir şey. Şu an benim gaybı söylemem ne kadar önemli bir şey biliyor musunuz? İslam çöktü şu an. Şu an ben dünya tarihine geçtim. İslam çöktü. Zaten o yüzden çalıyorlar, çırpıyorlar. Çünkü din inançları yok artık. Zaten böyle bir din de yok zaten. Şimdi diyorlar ki bana bunları konuşmuyor çete. Bak bu Hüseyin Hakkı Kahveci'nin bir çetesi var. Bunları konuşmuyor. Bunlarla dalga geçemiyor. Çünkü benim gaybı bildiğimi biliyorlar. Bununla dalga geçemiyor. Diyor ki general değil o onbaşı.
Onbaşı olsam bile bu ne demek biliyor musun? Yine düşmanlarımın hepsinin tutuklanması demek. Bak ben size hukuksal olarak anlatayım bunu. Şimdi ben özel bir görevle sivile çıkartılmış Türk Silahlı Kuvvetleri personeliyim. Adamlar beni koruma altına aldılar. Bak tekrar söylüyorum. Neden? Çünkü ben gaybı söyleyebiliyorum. Bu benim özel bir yeteneğimdir. Amerika'da, İngiltere'de böyle üstün yeteneği olan kişiler şu an genelkurmay tarzı düzeyinde üst düzey yetkili kişiler. Anladınız mı? Bu tip vasıflı insanlar. Şu an ben gaybı söylüyorum. Onlar gibi vasıflı bir adamım. Yani üst düzeyim yani üst düzey. Anladınız mı? Varsayalım onbaşıyım ya. Ulan elimde ordu denetlemesine girdiğim belge var. Bak ordu denetlemesine giren kişilerin hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri personeli. Yani sıradan normal er ve erbaşlar, normal askerliğini yapan kişiler ordu denetlemesine giremiyor. Elimde bir tane belge kaldı. Ne dedim? Diğerlerini zaten Deccal elimden aldı diyorum. Ben onları Deccal olarak nitelendiriyorum. Deccal'in askerleri onlar. Diplomamı elimden aldılar, üstün hizmet belgelerimi elimden aldılar. Bir çanta dolusu askeri evrağımı hukuk dışı elimden aldılar. Bak bugün hukuk dışı işlemlerine devam ediyorlar. Hala yasanın dışında Malatya Cumhuriyet Başsavcısı bana diyor ki başsavcılığı. Sana şu an diyorlar yaptıkları şeylerden dolayı da sen haklısın. Şu an yaptığın her adım meşru müdafaa kapsamında diyor. Bak her yaptığın şey meşru müdafaa. Dosyamı incelemişler hepsini. Meşru müdafaa kapsamında diyor. Şu an benim evime polis gelse, Yargıtay kararlarına göre bak bir polis gelse eşkıya gibi hakimin savcının vereceği karar bana yapacağı her türlü karar meşru müdafaa kapsamında. Ben polisi vursam bile hapse girmem. Bak bunu söyleyen Malatya savcılığında bir savcı. Meşru müdafaa kapsamında. Artık sen diyor aşmışsın, bitmiş artık diyor. Yani o yüzden diyor biz senin dosyalarını araştırmıyoruz bile diyor. Çünkü biliyoruz diyor. Şu an seni öldürmeye teşebbüs edenleri biz biliyoruz diyor. Koskoca Malatya benden haberdar şu an. Bir tek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve çevresi çeteleri haberi yokmuş gibi başını kuma gömerek devam ediyorlar. Şu an meşru müdafaa kapsamındayım. Varsayalım 15'im, 10 başım, hadi subay falan değilim. Siktir edin subaylığı. Subaylığı unutun. Çok da önemli değil. Sadece bak ordu denetlemesine girmişim. Sadece bir kağıt parçası benim asker olduğumu gösteriyor. O halde onbaşıysam ben uzman onbaşıyım. O zaman benim sertifikalarımı, diplomalarımı, her şeyimi çıkarmaları gerekiyor. Çıkarmaları gerekiyor. Bunu Yargıtay'da da söyledim zaten. Benim hakkımda sivile çıkartıldığım için ki daha önceden mahkeme dosyalarında bunu belirtmişim. Beni öldürmeye teşebbüs ediyorlar. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri personeliyim diyorum. Ve bunu mahkeme araştırmak zorunda. Araştırmıyorsa suç işliyor.
Bana dava açabilmesi için Yargıtay'dan onay alması gerekiyor. Hiçbir dosyamda Yargıtay'dan onay yok. Bitti. Konu kapatıldı. Onbaşı olmam bile şu an Cumhurbaşkanlığını bile yakıyor. Suçları iki katına çıkıyor. Ve bana yapılan her şey de hükümsüz. Her şey yok hükmünde şu an. Anladınız mı? Bir onbaşı bile, bir onbaşı sertifikasının bile bana neler yapabildiğini biliyor musunuz? Hukuk bilginiz iyi derecede olsa, mesela bu bana küfür edenler var ya, her gün kokain içip içip oraya yazıyorlar bana. Bunların hukuk bilgisi olsa bana o yazıları yazamazlar zaten. Bak sadece bir onbaşı olayıyla şu an bana saldıran, küfreden, hakkımda aleyhime propaganda yapanların hepsi organize suçun içerisine giriyorlar. Hepsi o organizeye bağlanmış artık. Sadece bir onbaşı bak. Şu an Cumhurbaşkanlığı bile yakıyor. Sen özel eğitilmiş bir askeri, görevli olan bir askeri görevi başında alıkoyup, görevi başındaki bir askeri alıkoyuyorsun. O adamın mal varlığına çöküyorsun, öldürmeye teşebbüs ediyorsun. Benim açımdan asker olduğum için bana açılan geriye dönük tüm davalar yok hükmünde şu an. Hepsi yok hükmünde. Çünkü bana benimle alakalı Yargıtay'dan izin almadan benim hakkımda tek dava açamazlar. O yüzden hepsi yok hükmünde. Ve bu suçları organize işleyenler ne oluyor? Suçları iki katına çıkıyor. Sadece onbaşı sertifikasını vermesi yetiyor. Şimdi onlar benim diplomalarımı aldılar ya. Üstün hizmet belgelerimi aldılar. Yüzbaşı yazan, üsteğmen yazan bu tarz şeylerimi aldılar. Mutlular, sevinçliler. Elimde bir onbaşı kaldı. O onbaşı da çok önemli bir şeydir, belgedir. O belge kozmik odada şifrelenmiş bir belgedir. Sivilde olan kişilerin, yüksek rütbelilerin, yüksek mevkilere sahip olan kişilerin rütbelerini düşük gösteriyorlar arkadaşlar. Ki şüphelenmesinler insanlar baktığında, onu düşman baktığında desin bu sıradan bir onbaşı, bu bizim aradığımız adam olamaz tarzında çeşitli kodlarla onlar şifreleniyor. Yani o basit bir belge değil yani. Ama o basit olarak gördükleri belge bile kendilerini içeri atmaya yetiyor. İçeri sokmaya yetiyor. Arkadaşlar, sadece şurada yaptığım videolarda bile bakıyorum, sosyal medyayı inceliyorum. Gerçekten doğru yoldayız. Bütün videolarımı milyonlar izliyor. Sadece şurada izlenenlere bakmayın. Buradaki bilişim IP numaramdan beni engelleyebiliyor. Videonun gözükmesini engelleyebiliyor. Benim verdiğim aracımla alakalı satılık ilanı verdiğim aracımla alakalı bile IP'den ilanın birçok yerde görünmesini engelliyor arkadaşlar. İlanı görmüyorlar. Aynı videomu yaptıkları gibi. Ama buradaki videomu alıyorlar, başka yerlerde paylaştıkları için milyonlarca insan izliyor. Yani sokağa çıktığım zaman çoğu insanlar beni tanıyor artık. Doğru. Yani hiç kimseden tepki almadım. Hep de olumlu olaylar verdiler. Yani başarıya doğru gidiyoruz. Ben bunu görüyorum. Düşman o yüzden bana hırlamaya başladı. Çünkü birçok insanın kalbini fethetmişiz.
Yani doğru yoldayız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum Yobaz'a. Yobaz sonun geldi. Demek ki Allah katında din laiklikmiş. Çağdaşlıkmış. Sen yanlış yoldaymışsın. Ben namaz kılmıyorum. Oruç da tutmuyorum. Beni kimse o camiye de sokamaz. Beni kiliseye de sokamazlar. Ama bir yer tarihi ise oraya girmişimdir. Bak gider girerim. Ama öyle mabetlerin içerisine beni sokamazsınız. Ahlaklı mıyım? Dibine kadar ahlaklıyım. Vicdanlı mıyım? Vicdanlıyım. Vatansever miyim? Gördüğünüz gibi. Kimse benim konuştuklarımda konuşamaz. Adil miyim? Adilim. Zaten Allah için bunlar yeterli. Senin Allah o koca koca minareleri diktiğiniz, insanları aç bırakarak döktüğünüz o betonlarda yatıp kalkmanızın, yapmış olduğu şeylerinizin onlara ihtiyacı yok. Siz adam olmadıktan sonra orada yatıp kalksanız ne olur? Her gün yat kalk ne olacak yani orada? Her gün yat kalk. Yatıp kalkıyorsunuz da ne oluyor? Ha, haliniz ortada. Ne üretiyorsunuz? Ne üretiyorsunuz? O kafir diye nitelendirdiğiniz Hristiyanlar olmasa acınızdan ölürsünüz. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.